İstanbul'da silahlı saldırıda şehit olan polisin cenazesi teslim alındı. Uyuşturucu operasyonu sırasında baskın yapılan evden açılan ateş sonucu ağır yaralanarak şehit olan polis memurunun cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndan alınarak tören için İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. İstanbul'un Kağıthane ilçesinde gece saatlerinde düzenlenen uyuşturucu operasyonunda hareketli dakikalar yaşandı. Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından saat sıfır sıfır otuz sıralarında operasyon düzenlendi. Baskında polis ekibinden uzun namlulu silahlarla ateş açılırken iki polis göğsünden vurularak ağır yaralandı. Çatışma sonrası olay yerine çok sayıda özel harekat, operasyon timi, çevik kuvvet ve asayiş ekibi yönlendirildi. Cadde ve sokakların girişleri ablukaya alındı. Sağlık ekipleri bölgede hazır bekletildi. Polis memuru şehit oldu. Ağır yaralanarak hastaneye kaldırılan evli iki çocuk babası on altı yıllık polis memuru Hakan Telli şehit oldu. Cenazesi teslim alındı. Şehit Telli'nin cenazesi otopsi için götürüldüğü Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemleri tamamlandı. Telli'nin cenazesi polis araçları eşliğinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü önünde saat on birde tören alanına götürüldü.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.